Dijital Portal'ın hepsi tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynuyoruz. <clears throat> Hemen şöyle bir giriş yapalım. Şunu çevireyim. Sesi biraz kısacağım. Size ses gelmiyor olabilir. Bu sorunu halledeceğim arkadaşlar bu arada. Hemen çarkımızı döndürelim. Hadi güzel bir şey. Hadi 5 elmas lütfen. Nice. Nice. Dur dur. Gitme ya. En kötü şey çıktı. <clears throat> Tamam neyse. <clears throat> Bu arada ben en son videoda size tipimi gösterdim mi hatırlamıyorum. Tipim şu şekilde görüyorsunuz. Ya böyle bir tip yaptım, ben gösterdim mi size ya? Göstermiş olabilirim ya da göstermedim, bilmiyorum. Elmasları harcadım, böyle güzel bir tip yaptım. Şimdi sezon özel odalardan şöyle bir bakalım. Neler ne oynasak. Bunların hepsinden birer tane oynayacağım. Oo, iki katı para veriyor. Ben oynarım. Tamam, rastgele 3. Gir bakalım. Ben ateşli topta iyi oynuyorum. Hadi bakalım. Hate. Hate diye bir amca geldi. 571. Bizim sıralamamız yok. Sıralamamız. Çünkü yeni sezonda hiç maç yapmadım. Bu neymiş? Büyük kafam. Aynen. Ha, ne oldu lan? İlk golü attık. Küçük kale yaptık. Adam büyük kale yaptı. Böyle bile aldık. 2-0 güzel. Görünmezlik. Görünmezliği iyi kullanmalıyım. Görünmezliği kullanmalıyım. Hadi. Ah be, yedik. Bu arada kayıttayım değil mi ben? Aynen kayıttayım. Lan. At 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 at. Yapma be bunu. Ya o golü öyle çevirirler. Buna ne özel güç geldi ki bu niye kullanmadı? 3-2 öndeyiz, hadi bakalım. Tekrardan küçük kale yaptık. Onu nasıl yedim ben küçücük kaleye? Helal, 4'e 3 güzel. Oo, açıl. Kalecimiz var. Tamam, 5-3. Nice. O ateşi şut. İzleyin. Ah be, çok kötü çektim. Tamam, bu gol bende. Geliyor, gol geliyor. Yeme sakın, yeme sakın, koş koş koş. Güzel.
Güzel, şunu şöyle. Sakın yeme. Dön bakayım. Dön o top dön. Gel buraya. Tamam. 6-3. Şöyle klon kalecimizi de alalım. Güzel. Ve maç bitiyor. Tamamdır. 9000'i aldık cebe. Ne çok reklam çıkıyor şu oyunda. Tamamdır. Kazandık şimdi ateşli top. Benim en sevdiğim. Telefon da ısındı biraz. Kayıttayız değil mi hala? Tamam. Hafızam biraz az da şeyden korkuyorum. Videoyu kendi duraklatır diye. Melo ve aralarında rakamlar 61, 196 ve 7. Adamın ismi biraz değişik. Hop. Hadi gir o gol. Gir gir gir. Kendi kaleme attım bildiğin. Abi telefon biraz ısınmış. Biraz kasma olabiliyor. 2-0. Niye böyle? Adam oynayamıyor da ben kendim mal mal hareketler yapıyorum. 3-0 tamam. Sakin. Ya bu kaçıncı direkt gir artık ha. Telefon harbi ısındı lan. Vur. 3-2 tamam. Güzel 3-3. Comeback yaptık. Comeback is real. Hop. 4-3 nice. Adam havadan bekliyordu, yerden attı. 4-4 çekişmeli güzel. Ya çok saçma sapan goller yedim. 5-5. Güzel. Şşş, tamam gol o. 6-5 kendi kalesine attı. Bu arada adamın tribünleri boş. Benim tribünlerde en azından biraz seyirci var. 7-5 güzel. 31 saniye kaldı. Ne oldu lan? Lag'ı gördünüz mü arkadaşlar? Bende lag mı var? Girdi çıktı kaleden. Oo, 8-6 güzel. Son 20 saniye dayanmalıyım. Ha, çok açılmasaydım keşke. Tamam. Oyala. Çok güzel bir gol daha. Fake attım. Adam artı saniye ekledi. Özel yetenek kullandı, 40 saniye var. Videoyu niye uzatıyorsun kardeşim? Adam çeviriyor gençler, 9-8. Bir comeback de ondan mı göreceğiz yoksa? Tamam, onda 8. Güzel.
Hadi gir o, gir o. Bu arada arkadaşlar küçük donmalar oluyor şu an. Sebebini bilmiyorum. Telefon biraz ısındı. Kusura bakmayın. Hop. Güzel. 11-9. Hadi. 12-9. Nice. Nice, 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 nice. Sen uzatma falan kullansan ne olacak? 12-10. Ben şöyle bir son bir gol daha atayım. Belki bir gol daha. Aynen. 3 saniyede 2 gol. Ve maç bitiyor. 14-10 yendik yanlışım yoksa. Evet. Paralar geliyor. Rakip tekrar maç istiyor da ben kabul etmiyorum. Bu korktuğumdan değil. Bu arada mikrofon düştü, bir dakika. Korktuğumdan değil. Başka mod oynayacağım o yüzden. Sizi sıkmamak için rövanş istedi ama. Şimdi Curna. Kurna artık nasıl okunuyorsa bunu oynayacağız. Bu arada 250 bininciyiz. İyi derecemiz var. Hadi bul bir rakip artık bize. İnternet 3 diş çekiyor. Ne bulmadık rakipmiş bu, bir bulamadı. Şöyle geri yapıp bir daha gireceğim. Kurnayı oynayan yok herhalde. Kurkuna, Curcuna. Nasıl okunuyorsa işte. Sub-Zero geldi. 119 bininci, 146 seyircisi var. Bizim 434. Bilmiyorum nasıl oynuyor. Pahalı şeyleri var, kıyafetleri falan. Gol. Ateş top vermişler. O büyük kafalar. Niye telefon ısındı? Ben onu anlamadım. Önceden hiç böyle olmazdı. Biraz da ping var ya. Ben ne yaptım? Hakem niye bana ceza veriyor? Hack var. Güzel. 2-1. Oo. Ben bu videoyu atmasam mı? Niye böyle FPS? Kafayı yedi. 2-2 oldu. Çekişmeli. Gol 3-2. Ateş top gelmiş adama. 3-3. Yalnız deli çekişme var. Hep görünmezlik geliyor. Gol mü? Ah be, adam orada bekliyormuş. Ya kendi kaleme attım, 4-3 ya. Hakem hadi bir de buna buz at. Hadi hakem bir de buna buz at. Güzel, 4-4. Oo 5-4 güzel. Ya nasıl tutamadım ben onu son 20 saniye. Büyük kafalar.
Beni dondurdu. Hakem niye hiç onu dondurmuyor? Abi gol atmamız lazım. Hakem dondur şunu. Son 2 saniye kala 6-6. Yeme. Ya yedik be. 0 saniye kala. Canımız sağ olsun. Paralar ona gitti. Olsun. Sub-Zero canım feda olsun. Ve son Er meydanı var. Bir de bunu oynayalım. Evet, son olarak Er meydanına giriyoruz. Bunda hiçbir şey yok. Klasik bildiğiniz düz maç yapacağız sadece. 85 bininci adam geldi karşıma. Beni ezecek ama şimdi. Olmaz ki ama şimdi bu. Hadi gel. Hadi. Hadi. Güzel. 1-0 öndeyiz. Bu FPS düşüşleri niye oluyor? Hop 2-1. Güzel hocam. Nice. Er meydanı öyle özel güç falan olmaz. Bileğinin hakkıyla kazanacaksın. 2-2 bu arada adam 85 bininci miydi? Kaçıncıydı? Yani bizden iyiydi derecesi arkadaşım. Batuhan Cece. Güzel. 3-2 öndeyiz. Sakin. 4-2. De yani o 85 bininci kaçıncıydı işte. Her neyse o dereceyi hak etmiyor bence. Öyle iyi oynamıyor. 5-2 fark attık. Gol lan, ben girmez sandım. Yani bence o dereceye gelecek kadar iyi oynamıyor. 5-4 adam öyle dedik, adam bize golleri atıyor. Ya Tuna ne yapıyorsun? 5-5 işte. Adama laf ediyorsun. O derece hak etmiyormuşmuş. Sen ilk önce şu bir yiyen adamı da öyle konuş. 6-5. Al işte kendi kaleme attım. Bunların hiçbirini görmedik, tamam mı? Aramızda da bu FPS düşüşünün ben 8-5 adam comeback yaptı. Deli comeback yaptı. 8-6. Abi maç bitti. Ben bu adama kafa göz dalıyorum. Kaybettik nasılsa.
Aslında oynasak belki alır mıymışım ki? Neyse. Bu maç da bitti. Şöyle geç reklama, paracıklar gözümün önünden kayıyor. Gitmeyin. Ne olur. Aldı lan adam hepsini. 73.000 oldu adam derecesi. Evet arkadaşlar, böyle kısa bir video olsun istedim. Yani kısa bir video olsun istedim. Konuşurken konuşamadım ya. İşte kısa video olsun istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.